Selamlar bacılarım, kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte brookhaven gerçek hayat serimizin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün hikayemizde ana karakterimiz üniversiteden yeni mezun olmuş olacak ve iş arayışına başlayacak. Bakalım başına neler gelecek. Video geçmeden önce dostlar, bu tarz videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Hype puanlarını da basmayı unutmayın. Şimdi hikayemize geçelim. Üniversiteden yeni mezun olmuştu ve hayat onu öyle bezdirecekti ki ebesi namını tersten görecekti adeta. Kendisi yazılım mühendisi olmasına rağmen alanında iş bulamayıp her üniversite mezunu gibi bildiğiniz o işe girecekti. Tabii ki de kasiyerlik amına koyayım. Başka bir şey bulamayacağına göre BİM'de kasiyer oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tüt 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 ürünleri geçiyor ve iğrenç bir patronu var arkadaşlar. Şurada oturuyor, görüyorsunuz. Naz Hanım tam bir şerefsiz, adi köpek bir patron. Tüh, Allah cezanı vermesin inşallah.
Çağrı temizlesene.
<laughs> Dramına koyayım, daha müşteri gelmedi. <laughs> Daha müşteri gelmedi amına koyayım. Evet dostlar, müşteriler akın akın geldi. Hemen sizlere kısasından bir vlog yapacağız buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada tatlılar, muffinler, donatlar falan var. Burada Coca-Cola var arkadaşlar. İsrail malı. Püh. <laughs> Burada enerji içecekleri, su var. Burada da şerefsiz patronumuz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hiç masum durduğuna bakmayın. Bak kahvesini içiyor, oturuyor anca. Bir de laptopta oyun oynuyor. Başka bir şey yapmıyor. Güya iş yapıyor. Sonra burada arkadaşlar etler metler var gördüğünüz gibi. Burada pizza var. Kaç kullanımlı kaç. Kardeşim etiket yazıyor orada. Yatıyor, yazıyor etikette, fiyat yazıyor. Burada süt var arkadaşlar. Burada dondurma var gördüğünüz gibi. Kısa bir tutorial yaptık. Burada burada da elma var. Yeşil kırmızı. Aha kız gelmiş. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hemen okutalım. Düt. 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 Tamam. Oğlum ürünler ne kadar çok pahalanmış lan. iki yüz elli T L gözüküyor. Şöyle poşetinizi vereyim. Heh. iki yüz elli T L. E, kartla mı ödeyeceksiniz? Tamam. Hemen gönderiyorum. Tamamdır, onaylandı. Fişinizi alabilirsiniz. Fişini de verdim. İyi günler, hoşçakalın. Diğer çakar ne yapıyor? Bütün marketi aldı ha.
Çağrı kahve döküldü. Gel temizle.
Kahvene sıçayım. Tamam hemen Naz Hanım temizliyorum. Ulan nerede bu? Süpürge nerede süpürge? Süpürgeyi bulamıyorum. Ha buldum. Heh.
Daha süpürgenin nerede olduğunu bilmiyorsun.
E bugün başladım işe, o yüzden <laughs> bilmiyorum. Allah Allah. Bu kadın da sürekli beni azarlıyor ya.
Sana öğrettim geldiğinde. Ezberlemen lazım.
Tamamdır, temizliyorum. Müşteri gel. Oğlum müşteri kaydı düştü. Bir şeyiniz var mı beyefendi? Beyefendi bir şeyiniz var mı? Ama harbi sağ siliyordum, önümde kaydı düştü. Bir şeyiniz var mı?
Müşteriye ne oldu?
Müşteri müşteri vallahi garip ya. Paten yapıyor. Paten yapıyor.
İyi misiniz?
Şöyle şöyle sileyim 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 sileyim.
Yine bayıldı. İyi misiniz?
Tamam ben burayı temizledim. Başka yapacağım bir şey var mı?
Aferin. Bir de bana kahve yap bir daha. Döküldüğü için içemedim.
Burada kahve makinesi yok ki.
Soğuk kahve olsun ama.
Kahve makinesi yok ki burada. Yan taraftan alın. Ben mi alayım?
Tamam, nerede? Evet siz alın. Bir zahmet yani.
La oğlum. Kasiyer miyiz? Köle miyiz? Belli değil amına koyayım ya. Dur. Arkadaşlar bunun kahvesini alayım gideyim. Lan oğlum kahve burada da değil ki. Karşı taraftaymış. Bir saniye hemen hızlıca gidelim alalım arkadaşlar. Yoksa bu kadın bizim maaşımızı vermez ha. Valla. Bir de maaşı alamazsak kirayı kira
Kasiyer birazdan geliyor.
Valla bak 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 da, daha kendisi işi yapmayı bilmiyor.
Kasiyer birazdan geliyor. Sakin olun.
Kasiyer birazdan geliyor diyor ya. <laughs> Şöyle kahvesinin içine tüküreyim de arkadaşlar. Amına kodum. Vereyim kahvesini bir saniye. Abi bir müşteri daha gelmiş lan. Tamam. Naz Hanım buyurun kahveniz. Tam istediğiniz gibi. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim ama biraz geç oldu.
Rica ederim. Karşı taraftaydı. Koşup koşup geldim.
Daha hızlı olmalısın.
Şöyle. Alo kasa diyor. Hoş geldin.
Tamam.
Hoş geldin kardeşim.
Aferin.
Hoş geldin kardeşim. Ulan dur. Heh. Şöyle hemen ürünlerini geçelim. Düt. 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 Oğlum ne kadar çok şey almışsın. Düt. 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 dokuz yüz lira efendim. Kartla mı? Okey. Hemen gönderdim. Onaylanmasını bekliyorum. Onaylandı. İyi günler dilerim. Hoşçakalın. Hoş geldin. Hoş geldin. Hemen geçelim. Düt. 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 Kart mı nakit mi? Oo nakit. En sevdiğim. Bakalım ne kadar tutmuş. üç yüz yirmi iki lira doksan dokuz kuruş. Aldım. Bir lira, bir kuruş veremiyoruz. Çünkü bir kuruş yok. Şöyle paketinizi de teslim edeyim. Ulan Messi geldi lan. Kolay gelsin. Hoşçakalın. Kolay gelsin de ama. <laughs> İyi günler, kolay gelsin dedim. Karıştı. Karıştı şeyler. Messi geldi lan bizim dükkana.
Oha.
Dükkana Messi geldi arkadaşlar. Şöyle selfie alan Messi ile.
Zengin müşteri.
Vallahi arkadaşlar ben bu fakir hayattan kurtulacağım ya. Bu bana bu bana düzgün para vermeyecek büyük bir ihtimal. Asgari ücret bile vermiyor. Sigortamı da ödemiyor. Her şeyi yapıyor. Her şeyi yaptırıyor bana. mister Beast çikolata niye yok demiş arkadaşlar. mister Beast çikolatalar yeni bitti. Az önceki arkadaş aldı dokuz yüz liralık.
Maalesef burada Türk malı var.
Türk malı var. Ee, evet arkadaşlar patron da Türk malı. <clears throat> Evet. Ee, Naz Hanım yapacak başka bir şey var mı? Oğlum Messi beni götürme. Naz Hanım <laughs> yapacak başka bir şey var mı? Yapmamı istediğiniz.
Var.
Ne yapayım?
Var. İçeride koliler vardı. Onları buraya getir, aç.
Hemen.
Kolileri getir.
Hemen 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 hemen. Ananı sikeyim. Oğlum bu ne? Koliler dediğin on ton varmış burada. Dur bakayım. Bunlar ne kutusu Naz Hanım? Ürünlerin kutusu mu? Ürünlerin kutusu mu bunlar?
Ürünlerin kutusu.
Tamam.
Başka neyin olabilir? Evet.
Vallahi, vallahi bilmiyorum. Hafif geldi o yüzden dedim.
Yerleştir hepsini.
Tamam sütleri yerleştiriyorum. Dondurmaları yerleştiriyorum. Bunları yerleştiriyorum.
İçi hafif ama değeri pahalı.
Yerleştir, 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 yerleştir. Cipsleri yerleştiriyorum. Nazan'ıma da yerleştireceğim yakında.
Benim aynam oldu, gördün mü?
Nazan'ım yerleştirdim her şeyi.
Teşekkür ederim. Benim bir tane aynam vardı, gördün mü?
Görmedim. En son masanızdaydı.
Bulamadım da sen mi aldın diye düşündüm.
Yok ben kasadaydım, görmedim.
Hani başka biri alama, alamış olamaz.
Yere düşmüş olabilir. Yerlere bakın.
Peki tamam. İşine bak.
Bu karar bir deni...
Sen baksana.
Bu karar bir delirtecek beni ya.
Kasiyer sen değil misin?
Bu karar beni delirtecek ya. Neye bakayım? <laughs>
Patron benim. Sözümü be- dinleyeceksin. Yerlere bak.
Ya yerlere niye bakayım? Yerde ayna yok ki. Bak gezdim yok. Cebine bak. Bir şeye bak yani. Onu da bana şey yapma.
Tamam, geç yerine.
<laughs> Allah Allah inan.
Hadi müşteri bekliyor. Koş.
O mesaj geldin, how are you? Şöyle düt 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 düt. Geçir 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 geçir. elli dolar efendim. elli dolar. Kart mı nakit mi? Cash or credit card. üç şey aldık kardeş. Yabancı almışsın, dolarlık onlar. Ben Türk. La ben Türk yazan Türk mü olur? <laughs> elli dolar kardeşim. Etiket, etiket öyle yazıyor. Burada geçirdik elli dolar diyor. Kart mı nakit mi? Kart mı nakit mi? Fiyatlar yükseldi. Enflasyon yükseltti. Bak kaçıyor. Kaçıyor Naz Hanım, yine kaçıyor. Aha yanına oturdum. Arkadaşlar ben bu işten istifa ediyorum. Böyle işin amına koyayım.
Nerede?
Tabii ki de kasiyerlik işinden istifa ettik arkadaşlar ve dandik bir ev tuttuk. Bir tane de bilgisayarımız var. Arkadaşlarla toplanıp bir para topladık. Dedik bir kripto oynayalım ya, bir kriptoya para yatıralım. Belki şansımız güler, belki milyoner oluruz dedik. Bu hayale gönlümüzü koyduk. Bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi parayı yatırıyorum. Anında gitti. Vallahi yatırdım. Tamam. Dostlar parayı yatırdım. Hanemize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi yatalım. Herkes uyusun. Yarın görüşelim. Ben de bir yatağıma gideyim arkadaşlar. Şuraya bir uyuyayım. Oh. Tamam. <clears throat> Sabah olmuş. Günaydın, günaydın. Sabah oldu. Kalkın lan. Bakalım şu kripto ne işe yaramış, ne, ne alta yaramış, şöyle bir bakalım hemen. Oğlum biz iki bin dolar yatırdık, artı üç yüz doksan iki bin dolar yazıyor burada. Abo! Dans. Dur dans. Gangnam Style dansı yapacağım. Dur Gangnam Dans on bir on bir on bir. Dans on bir. Oba zengin olduk arkadaşlar. Oğlum zengin olmak bu kadar basit değilse baştan yapsaydık keşke. Dostlar ben bununla kendi işimi kuracağım. Bu arkadaşlarımla da ofis yapacağım. Ne diyor? Vallahi bak artı üç yüz doksan iki bin dolar yazıyor. Parayı çökmeyin ha. Parayı çökmeyin. Çekeceğiz. Çekmeye gideceğiz. Bankaya gideceğiz. Bana kahve al. <laughs> Sana kahvenin en iyisinden alacağım. Rahat ol. Şimdi koşarak gideceğiz. <laughs> Yani bankaya. Çünkü şeyimiz yok arkadaşlar. Aracımız yok, bir şeyimiz yok. Koşarak gidelim. Bankaya gidelim, çekelim parayı. Banka ne taraftaydı lan? Oğlum bankaya da hiç işim düşmediği için nerede olduğunu bilmiyorum. Bankanın nerede olduğunu bilen var mı? Bana çikolata al. Oğlum bunların hayalleri çok düşük ya. La oğlum. Aa, kırmızı şortlu gel gel.
Kırmızı şortlu gel gel buraya buraya buraya. Çak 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 çak. Oğlum el arabasıyla bizi götürüyor ya. Oğlum ben koşarak giderim. Ne el arabası manyak, rezil edeceğim bizi. Vallahi götürüyor. Tamam. Aha vallahi bankaya geldik. Vallahi bankaya geldik. Ben A T M'den çekiyorum arkadaşlar o zaman. A T M'den parayı çekiyorum. Oha deli gibi para geliyor. Oğlum bu ne? Dur parayı çekeceğim. Rahat durun. Rahat durun. Dur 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 dur. Parayı çekiyorum ben. Paraları elde tutamadık arkadaşlar. Böyle bir çantaya doldurduk. Bunları bir gizli bir yere <laughs> saklamamız lazım. Evdeki kasaya koyalım isterseniz. Parayı da böleriz. Kaça böleriz? bir, iki, üç, dört, beş kişiyiz. beşe böleriz arkadaşlar. Sonrasında da ne kadar kalıyor hepimize? üç yüz doksan iki binden. beşten ne kadar kalıyor lan? Benim matematiğim yetmiyor. üç yüz doksan iki, dört yüz arkadaşlar. Düz hesap dört yüz değil. Düz hesap dört yüzden beşe böldüğümüzde kişi başı seksen bin dolar. Boru değil arkadaşlar. Hemen şu paraları bölüşelim. Evet dostlar. Şöyle efsanevi bir ev aldık. Arkadaşlarla beraber toplu bir yatırım yapmak istedik. Sizce hikayenin devamında neler yapalım? Aklınıza gelen fikir önerileri, hikaye önerileri varsa yorumlarda bekliyorum. Ana karakterimizin ismi de ne olsun yorumlarda yazabilirsiniz. Bak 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 paraları saçıyor. Sanki babasının parası. Gördüğünüz gibi oğlum ne yapıyorsun lan, düzgün otur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde zengin olduk. Hatta milyonere yakın bir şey olduk. Paramızı daha da yatırım yapacağız çünkü. O para parayı çekecek zaten. Sizce sonraki bölümde neler olsun? Yorumlarda herkesi bekliyorum. Bu tarz videonun devamı için de like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.